Merhabalar, bu videomuzda Twitter yeni ve güncel adıyla X'te hassas medya ayarları nasıl açılır onu öğreneceğiz. Adım adım ilerleyeceğim. Şimdi öncelik olarak X'e giriş yapalım. Ardından yukarıda sol üstte profil simgemize basalım. Bastıktan sonra ayarlar ve gizliliğe basalım. Ardından gizlilik ve güvenlik seçeneği var burada. Göremezsiniz, biraz aşağı kaydırın. Gizlilik ve güvenliğe basalım. Bastıktan sonra karşımıza gördüğün içerik kısmı var. Buraya basalım. Ardından çıkan ayarlar kısmından arama ayarlarına basalım. Bastıktan sonra da hassas içeriği gizle seçeneği aktif. Bunu kapatalım. Geri gelelim. Ardından hassas medyaya basalım. Sansürsüz şiddet kısmı var. Bunun ayarını da tümünü göster olarak seçelim. Geri gelelim. Ardından yetişkinlere yönelik içerik kısmı var. Buna da basalım. Tümünü göster diyelim. Geri gelelim. Ve burada diğer kısım var. Diğere de basalım. Şimdi buradan da tümünü göstere basalım. Geri gelelim. Yapacağımız işlemlerin hepsi bu kadar. Bu ayarlarla komple karşınıza çıkacak olan hassas medya içeriklerini sansürsüz bir şekilde görebileceksiniz. Keşfetme ayarlarını fazla kurcalamanıza gerek yok. Hiç ellemeyin o ayarlara. Videoda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.